Açıklamalarda bulunan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, neye yatırım yaptığını duyurdu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, şahsi YouTube kanalında açıklamalarda bulundu. Yatırımını borsaya yaptığı söyleyen Memiş, belirlediğimiz o üç hisse senediyle yol arkadaşlarımızla birlikte pozisyon aldık. Ve dokuz bin puan seviyeni bekliyoruz. dokuz bin puan seviyesine kadar pozisyonumuz bekleyeceğiz, ifadelerini kullandı. İşte İslam Memiş'in dikkat çeken o sözleri. Borsada beklediğimiz satışlar gerçekleşti. Bugün yine Instagram ve Twitter hesaplarımdan, sosyal medya hesaplarımdan o yüzde elli alımımı yaptığımı hedef olarak dokuz bin puan seviyesini beklediğimi açıkladım. Yine borsada yedi bin yedi yüz kırk yedi puan seviyesi test edildi. Bu haftaki düşüş beklentimiz gerçekleşmiş oldu. Dolayısıyla da belirlediğimiz o üç hisse senediyle yol arkadaşlarımızla birlikte pozisyon aldık. Ve dokuz bin puan seviyeni bekliyoruz. dokuz bin puan seviyesine kadar pozisyonumuz bekleyeceğiz. Ne kadar sürerse ancak dokuz bin puan seviyesinde kararlıyız. Yastık altında altın saklayanlara kuyumculardan uyarı geliyor. Antalya'daki kuyumcular, vatandaşların çokça tercih ettiği kesme altının aldatılma tehlikesi içerdiğini söylüyor. Kuyumcu Çağrı Yılmaz, bu altınların üzerinde barkod veya seri numarası olmamasının problem yarattığını ve pek çok kuyumcunun bu tür altınları kabul etmediğini ifade ediyor. Antalya'daki kuyumcular vatandaşların son zamanlarda çokça rağbet gösterdiği kesme altın hakkında önemli uyarılarda bulunuyor. Bu tür altınların üzerinde barkod ya da seri numarası bulunmadığı için aldatma vakalarının sık yaşandığını dile getiren kuyumcu Çağrı Yılmaz, halkımızda ucuz altın diye bir inanış var, ucuz altın diye bir şey yok. Kesme altını satmak da zor, birçok kuyumcu şu anda almıyor. Paketli altında seri numarası, üretici firmasından tutun, hepsi bellidir, ifadelerini kullandı. İsrail ile Filistin arasındaki savaşın etkisiyle altın fiyatları rekor seviyelere çıkıyor. Uzun, kısa ve orta vadeli yatırım yapmak isteyen birçok vatandaş ise seçimini altından yana yaparak kazancını burada arttırıyor. Son zamanlarda paketli altının yerine kuyumcuların kesilmiş altın dediği yarı işlenmiş ürünler, fiyatı paketli ürünlere kıyasla ucuz olduğu için seçiliyor. Altın uzmanları ise bu kesilmiş altınların üzerinde bir barkod veya damga olmadığını hatırlatarak, bu altının ayarının da sadece uzmanlar tarafından fark edilebildiğine dikkat çekiyor. Antalya'da uzun süredir kuyumculuk sektöründe emek veren Halil Güvençoğlu, İsrail ve Filistin arasında yaşanan savaştan dolayı altın fiyatlarında yükselme oldu. Bu günlerde vatandaşlarımızın altına olan talebi arttı. Vatandaşlarımız daha çok yirmi dört ayar tasarruf altınları alıyor. Kesme olarak tabir edilen altına olan talep daha fazla ama biz bunu önermiyoruz.
Üzerinde patent ya da seri numarası bulunmuyor. Bunu satarken de sıkıntı yaşıyorlar. Bu sorunların olmaması için paket altın alınması daha sağlıklı olur. Bu tür altın daha güvenli olur, diye konuştu. Son on yılda yapılan araştırmalarda en çok yatırım yapılıp kazandıran altın olduğu için vatandaşların daha çok talep ettiğini dikkat çeken yirmi beş yıllık kuyumcu Çağrı Yılmaz, evine arabasını satarak altın alan vatandaşlarımız var. Bu zamanlarda vatandaşlarımızın bilinçli olarak altın alması gerekiyor. Halkımızda ucuz altın diye bir inanış var, ucuz altın diye bir şey yok. Kimse ucuz altın vaat edemez, sadece ayarı düşük altın olur. Kesme altına talep çok fazla var. Bu altın türü ayar düşüklüğüne çok müsaittir. Plaka olarak çekilip üzerinde herhangi bir damga olmadığı için kandırmaya müsait bir durum oluyor. yirmi dört ayar altın normalde dokuz yüz doksan beş milyem olması gerekirken bunu dokuz yüz yetmiş milyem yapan bir atölye kesme altın yirmi dört ayar olarak satabilir. Bunun kaç milyem olduğunu anlamak çok zor. Bunu en iyi kuyumcu bile anlamaz, diye konuştu. Bu konuda çok fazla şikayet alındığını dile getiren Yılmaz, vatandaşlarımızın da kandırıldığın farkında oluyor. Gelen altınları atölyemizde beş dakikada ateşe tutarak ya da asit aracılığıyla kontrol ediyoruz. Kesme altını satmak da zor, birçok kuyumcu şu anda almıyor. Satıcı da ne olduğunun farkında değil. Paketli altında seri numarası, üretici firmasından tutun, hepsi bellidir. Paketli altın daha güvenlidir, dedi. Altın ve gümüş yatırımlarında uzman İslam Memiş, fiyat analizi ve tercihlerle ilgili önemli ipuçları sunuyor. Sanal ve fiziki birikimler arasındaki avantajları anlatarak yatırımcılara rehberlik ediyor. Bankaların alım-satım makas aralığı konusundaki uyarılarıyla dikkat çekiyor. Türkiye piyasasındaki altınların rafine üretiminin etkisini vurgulayarak bilinçli yatırım yapma önerilerinde bulunuyor. Öte yandan altın fiyatlarındaki son durum, altının ons değeri ve dolar, Türk lirası piyasasındaki hareketliliğe göre değişiklik gösteriyor. Fed'in beklenenden daha erken faiz indirimine gitme beklentisi ile birlikte altın piyasası hareketlendi ve ons altın iki bin yüz kırk beş dolar seviyelerinde işlem görmeye başladı. Uzun vadede yükselişe geçen altın fiyatı yüzde bir virgül sıfır yedi oranında geriledi. Finans dünyasında İslam Memiş, altın ve gümüş yatırımlarında dikkate alınması gereken önemli noktalara odaklanıyor. Fiyatların yükselmesiyle birlikte gündemdeki rakamlar yatırımcıları endişelendiriyor. Memiş, tercihlerin veya düşüncelerin her zaman doğru olmadığını belirtirken, sanal mı fiziki mi sorusuyla ilgili avantajları ve dezavantajları açıklıyor. Memiş, katıldığı canlı yayın programında yatırımcılara uyarılarda bulunarak, sanal birikimlerin hırsızlık, alım-satım ve fiziki taşıma gibi riskleri ortaya çıkardığını vurguluyor.
Ancak, bankalar aracılığıyla yapılan alım-satım işlemlerinde makas aralığına dikkat çekerken, bu durumun fiyat avantajlarıyla birlikte elli altmış T L'ye kadar çıkabileceğini belirtiyor. Memiş'in yorumlarına göre, S bir üzerinde yapılan yatırımlarda hem alım-satım makas aralığı hem de fiziki teslim alma avantajları göz önüne alındığında, her iki seçeneğin de yirmi dört ayar olarak birikim yapma olanağı sunduğunu savunuyor. Aksi durumda birikim yapmanın mümkün olmadığını ifade ediyor. Türkiye piyasasında bulunan altınların tamamında rafine üretimin etkisinin arttığını belirten Memiş, sanal birikimlerin ise fiziki taleplere göre birikim oluşturduğuna dikkat çekiyor. Altın ve gümüş yatırımları söz konusu olduğunda, İslam Memiş'in deneyimli bakış açısı, yatırımcılara değerli bilgiler sunuyor. Unutulmamalıdır ki, her yatırımın kendine özgü avantajları ve riskleri vardır. Türkiye ekonomisi yılın üçüncü çeyreğinde yıllık bazda yüzde beş virgül dokuz büyüdü. Hane halkı tüketimi de Temmuz-Eylül döneminde yüzde on bir virgül iki arttı. Bunun sonucu olarak özel tüketimin büyümeye yüzde yedi virgül yedi katkısı olduğunu söyleyen Altınbaş Üniversitesi İşletme Fakültesi öğretim üyesi ekonomist Profesör Doktor Hayri Kozanoğlu, bunun iki önemli kaynağı olduğunu ifade etti. Kozanoğlu, birincisi Temmuz ücret artışlarının talebe getirdiği canlılık. Diğeri ise yirmi sekiz Mayıs seçimleri sonrasında Merkez Bankası faiz artışlarına başlasa da hala borçlanarak tüketmenin hissedilen enflasyonla kıyaslanınca cazip kalması. Ancak bu eğilim iki bin yirmi dörtte belirgin biçimde yavaşlayacak, dedi. Profesör Doktor Hayri Kozanoğlu'na göre, Türkiye'de canlı talebin fazla konuşulmayan iki kaynağı daha var. En önemlisi dünyanın başka coğrafyalarında da görüldüğü gibi, özellikle orta üstü gelir grubunun pandemide harcama yapmaması nedeniyle artan tasarruflarını talebe dönüştürmesi. İkincisi ise başta konut, otomobil ve borsa kazançları gelmek üzere, refah etkisinin harcamaları körüklemesi. İnsanların varlık fiyatlarının artışıyla kendini daha zengin hissettiğini ve alımlarını daha cesurca yaptığını söyleyen Profesör Doktor Kozanoğlu, bu etki en son, seçimler sonrası kısa sürede T L'nin yüzde otuz civarında değer kaybetmesiyle kendini gösterdi. Bireylerin bankalardaki doksan bir milyar doların üzerine, bir de yastık altlarında dövizleri var. Bunların Türk lirası karşılıkları kısa sürede artıverdi. Dünyaya daha tozpembe bakmalarını sağladı, değerlendirmelerini yaptı. Profesör Doktor Kozanoğlu, bu dönemde yatırımlarında yüzde on dört virgül yedi arttığına dikkat çekerek bunun da büyümeye yüzde üç virgül dört pozitif katkı sağladığını dile getirdi. Ayrıca inşaattaki yüzde sekiz virgül bir büyümenin de deprem bölgesindeki faaliyetler nedeniyle ivme kazandığını aktardı.